Bilmiyorum. Olur öyle şeyler kanka.
Ben kalçamı tutup dans edeceğim.
Bak kanka bak bu oldu
Ha? <laughs>
Oh.
işte. Allah güvenmiyor siz bana ya.
Oyun benim kalçamı tutup dans etmemi istemiyor.
Ya be biz değiliz be kanka.
Galiba ilk kulak emin olamadım. Bir o kadar bulduğum map'e bak bir de kanka.
Ne?
Breeze kim?
Irmak hoş geldin. Kanka dünyanın en boş map'i ben Reyna'mı alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Tamam, ben şunu aldım o zaman.
Ben eee eee eee,
Çok düşündüm bulmak için.
Bu ne nerf geldi mi ya? İnşallah yememiştir.
Kral ben bir şey soracağım.
eee, ben çanta yolda.
Heh.
Bu Breeze şeysinde kaç tane side var?
İki.
Oh.
Ama midi kocaman.
Nasıl?
Mid bir site yani.
Beyler şakayı
Tutup'un e- bak.
Midi kanka midi iki site. Tutumun eni kadar.
Tutup'un enlemi kadar var mı?
Enlemi kadar var kanka.
Oha.
şakayı yakalayın, şakayı yakalayın. Şakayı yakalayın.
Şimdi size bir şaka yapacağım.
Yakalayayım yakalayayım.
Yakalayın, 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 yakalayın.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Seç artık.
Yakalayın, yakalayın, yakalayın,
Seç artık.
Seç artık, ne olur seç artık.
yakalayın. Bak şakayı yakalayacaksın ama bak dur.
Bak biz de oturacağım şimdi.
<laughs> Oturamazsın bir şey kanka.
Bekle, bekle.
Hala bekliyoruz. Biz neyi bekliyoruz kanka?
Oh.
Şakayı yakaladınız.
İyi. Ben mi yakalayamadım ya?
otuz bire kadar beklemiş.
Bu kapasına yayına küfür borcum var.
otuz bire kadar beklemiş.
A- atmak zorunda kalıyor.
Şakayı yakalamadınız.
<laughs> Önder.
Yayındaki yakaladı.
Yok kapamayacağım.
Ben, ben yakaladım. otuz bire kadar bekledi sürede.
Ya.
Evet. Zeki bir adam ya. Vallahi çok zeki ya.
Ben galiba gerçekten Dilli'ye oturacağım ya.
<laughs> Hayır kanka.
Dilli'ye oturup pasta yemeye gideceğim ben galiba.
Yapamazsın böyle bir şey.
Ve tatlı sevmiyorum, öyle düşün.
Önde atacağım, önde atacağım. Anlaşma böyle.
Biz savunuyor muyuz? Savunuyoruz.
Biz saldırıyız kanka. <laughs>
<laughs> Y'ye basmak.
Ne?
Ya Y'ye basmak. <laughs>
Biz bombayız.
Ne kanka ya?
Biz bomba gibiyiz.
Bomba gibi takım.
Aynen ben telefonla
Oğlum ne olmuş
Elo mod olduğunda ne
oynuyorum beyler, kolay
lan bu oyuna?
yapacaksın?
gelsin size.
Ne?
Herhangi bir yerde. Herhangi bir yerde mod olduğunda ne yapacaksın?
Ben telefonla oynayacağım.
Ne yapayım?
Bir saat borcum var, iyiyim ya.
Ne yapacak?
İyisin önde. Az kaldı.
Belki lokum falan da alırım.
<laughs> Lokum falan var mı lan?
Bak.
Pelosi diyorlar.
Pelosi neyi?
Kanka galiba Valo'yu diyor.
Pedosil.
Oğlum bak, mod olmak ilk başta çok eğlenceli geliyor, sonra sıkılıyorsun.
Olayı.
Değil mi kanka?
Yayıncıya göre değişir ya.
Yok.
Fark etmez kanka.
Ben çok bayağıdır istiyorum.
Değişmiyor.
Yıllardır istiyorum.
Ben de bayağıdır istiyordum.
Evet.
Bir aralar ben de.
Side girmek.
Ama işini iyi yaparsa belki sarar ya. Daha çok iş yaparsa mesela yayıncı hak ediyorsa
O adamlar nerede kanku manku anku canku?
Kanka adamlar galiba
onlar
Oğlum beş ne
dönemedi.
A'ya gittiler ya.
yaptılar bunlar? beş B mi yapmışlar? Biz neredeyiz bura? B mi A mı belli değil.
Bombayı atıyorum beyler.
Burası B.
Adam bana sıkıyor.
Bu kim bu Reyna? Kilimi çaldı?
Ben Ha, çalmadım, ben vurdum.
Bombayı çok iyi attım beyler. Nasıl? Çok etkili bomba.
Bir ha kilimi çaldı bir ha.
Pis insan.
O eleman
Enayi Emir mi? Irmak.
Neredeler lan bunlar?
Kill nasıl çaldım ama?
Ya.
Ya hak. Ya hak. Ya hak.
Aa, çok kişi öldürdüm ya.
Çok kişi mi öldü? Sen...
Oğlum silah sandım, stickermış.
Şunu.
Emir öldü o beyler. Emir mikrofon
Emir sen mikrofon kapalı galiba.
Ben yanlış tuşa basmışım yine ya.
Kral sen otur. Hangi ne? Hangi, nereye atadın ya sen?
Ya sen sabahtan konuşuyor musun?
Mouse'un şey yandaki tuşunda ya. He.
Niye oğlum? Sende numlock tuşları yok mu? Şeye atı.
Var.
Numlock bir tane.
Yeah.
gibi.
Öyle ki C S'de algılamıyor, onu denedim.
Mouse. Yo algılıyor, bende çalışıyor.
Ben de çalışmıyor. Ağlayayım mı ben?
Ben numlock'taki yıldıza atadım.
Ağla. Aa
Attım körü.
Kanka C S iki çok değişik geliyor ya.
ben na aa ben tabanca aldım.
Attım ikinci körü de. Girdim sayda koşuyorum.
Beyler beni korsanıza ya.
Wow.
Namus be.
Wow.
Ben namusum ya bu takım.
Ama benmişim ya kanka.
Beyler side arkasına da geçtim nerede bunlar?
Korsanıza ben kuracaktım onu. Dörde bak.
Beyler bu B'yi niye kimse tutmuyor iki eldir?
Wow.
Bu adamlar niye hep A yapıyor?
Sanırım
Beyler bey.
Kanka.
çok iyi savunuyorlar.
Emir Bey'i tutsana.
Kanka iki vurdum.
Ne?
C'de. C T pardon, iki C T var. <laughs> Adamlar full A oynuyor galiba. Hepsi C T'de, hepsi C T'de.
Bir gün A geleceğimizi sanıyorlar galiba.
<laughs> Umarım gideriz kanka.
Ares almış ya o.
Ve <laughs>
Aman.
Ay!
Eren.
Oo!
<laughs>
Ekok sendeyiz. Hadi oğlum.
Oğlum.
Ne adam görmüyorum ki.
Hadi oğlum.
Silah aldım öldüm ya.
Göreceksin. Solunda. Vur.
Evrimmiş ya.
Hadi sana gidiyoruz Mami.
yirmi sekiz olmuş.
Hadi Mami hadi.
Sağında yalan infoyu kestim mi?
Yani bir tık az olabilir.
Çözemez çözemez.
Enayi sağa bakıyor.
Çözemez.
İnşallah.
Çözemez, çözemez, çözemez.
Çözemez. İso İso'yu öldürmüş. Vay enayi.
Evet.
Adamlar kışkırtma.
Aha.
Enayi yasak değil değil mi ya?
Yok.
Emir sansürü fark ettin mi?
Enayi yasak. Gariban.
Ne?
Sansürü yakaladın mı?
Hangisini?
Ee, ya kanka ya.
Ben de yakalamadım ya biliyor musun? Ben zeki değilim ya.
Wow.
<laughs>
Bu bulldog karşıla karşıla sıkıyor.
Kanka sağ klik eğer zoom açarsan üç tane sıkıyor.
Ee, dene.
Niye?
Normal zoomsuz tarıyorsun işte. Zoom açmadan sık.
Niye üç tane?
Zoom açmadan sık onda.
Famas mı lan bu?
Şey taramaması için. Ne oluyor oğlum? Ha, birini vuruyorlar bizim burada.
Wow.
Sorun yok.
Adamlar yine A mı gitti kanka?
Ha.
Yeter kanka lan ya. Ağlayacağım şimdi ya.
Gelin artık be ya.
Aa, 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 Allah da beni kahretmesin bana.
Yapmayın abi ya.
İmdat.
Sen neredesin ya?
<laughs> İmdat.
Kanka bir City'ye baktım.
İmdat.
<laughs> Sen neredesin ya?
İmdat.
Arkama al, arkama al, arkama
Ne arıyorsun oğlum orada?
Midike.
al, arkama al.
Midike.
Oh shit.
Felo. Fena.
Oh shit.
Biri var dağıttı fena.
Felo fena dağıttı kanka.
Kanka bizi böyle niye soktunuz siz ya?
<laughs>
Can al, can al, can al.
Minecraft oynamış gibi hissediyorum.
Low H P, low H P.
Solunda Mami.
bir H P.
İki sol.
Oo, ben unuttum. üç
Vurma
O fake.
üç.
O fake.
lan vurma.
O fake.
üç üç üç. Aldım verdim otuz üç.
Sakin ol.
Bu ne ya?
Sık artık bir sen ne olursun yardım et.
Oh, oh, oh.
Yardım et artık Mami.
Patladım.
Mami geldi.
Atladım.
Önünde de.
Dağıttım ben. Fena dağıttım.
Tek önünde.
Atla.
Aaaa!
Oo EmirKarma beşe iki gidiyor.
Oo tabii.
Vay.
<laughs> Unranked'da <laughs> yargı dağıtmış.
Ben
Beyler bombayı
Varsın basın ha.
Bulldog devam o zaman.
ben kurduğum için patladı bu arada. Siz kursaydın bana patlamazdı o. Takılırdı o, biliyor musun?
Wow.
Kimin var onun?
Eren. <laughs> Wow.
Wow. Wow. Wow. Wow.
Wow.
Konuşma be.
Bev öyle bir kedi yok kanka. Bev.
Wow.
Kedi değil ki bu. Wow, bir de çok kedi
Meow.
Harbiden.
arkanda. Wow.
Nasıl ya?
Eyvallah. Oo, artık
Adamlar ha-
Nasıl ya?
tutmayı akıl etmişler kanka.
Solda var galiba.
Beyler ben kill almayacağım ya, biliyor musun?
Ah var.
Kanka One Tap'i koydu adam bana.
Ne yaptım ya?
Sol ya.
<laughs> Ne yaptım ya?
O ne kanka?
Beyler.
Ölüm kanka.
İ- ISO yargı dağıttı bir tık size.
Öl kanka.
Atma duvar atma. Para harcı. Atacağın duvarın senin ben.
Kral senin bu duvarın var ya. İşlev Doğu Perinçek.
Ben
Kedi taklidi yapmıyoruz ki ama bak.
Kedi değil ki bu.
Abi ben Phoenix alacaktım ya.
Sen bunu kedi mi sanıyorsun?
Ben Bulldog o zaman.
Para kalmadı.
Efe Felek mi ya?
Hadi verek.
Nasıl?
Eli Ay!
Ya.
Hadi B'ye gidelim.
Beyler
Hadi A'ya
Ya Eren ya
skora bakın.
gidelim.
Skora bakın.
C S yok ya. Nasıl
Hadi
Adamlar oyunun
C S
A'ya gidelim.
başından
Skora bakın.
yok sende
beri A
Skora bakın.
ya?
tutuyor. Hadi A'ya gidelim.
Skora bakın. Skora bakın. Skora bakın.
Nasıl C S yok sende ya?
O üç bir kanka.
Skora bakın. Size, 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 size,
O o a a a
<laughs>
size, size.
a a a. Kudret var arkandayım.
Hemen koşuyorum.
Bunlar ne ara aldı ya bizi?
Vaa. Sanırım yoklar.
Yan
Bilet
Galiba B tutuyorlar artık.
Vay neyler.
Sanırım. Ay.
A, oğlum.
Lavaş be.
C can, can, can çalayım mı ondan?
Abi değil.
Ha, eyvallah.
Çal çal. Çal artık.
Nerede?
O silahı alayım mı ben? Ben.
Al aga.
Nerede? Ağzına
Mami şeyin.
Selam.
bombayı vereyim.
Ağ- İkiniz de ağzına sıçayım. <laughs> Silah kalmadı.
Ee.
Ha eyvallah Mami. Bir şey uçuyor. Arka mı geliyor?
Ben
altmış neon
Ya
kendimi kör ettim,
altmış.
o Phoenix kim?
sıkıntı yok.
Mid mi var?
Ben.
Neon low H P.
Beni ne kör etti? <laughs>
Kanka bana bir şey oldu.
Neon öldürsenize.
Wow.
Var var burada var.
Neon vursanıza. Heh vurmuşsun, eyvallah.
Vurdum diyor onu.
Wow.
Bak asist aldım.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Yeah.
Arkadan gelir mi?
Yok şu an şuradalar.
Ay hani gelmez lan.
Gelmez kanka, kafanda koyuyorsun sen.
Geldi kanka manku can kanku banku.
Burada mı adam?
Arkada. Bizim geldiğimiz yerde.
Bir şey olmaz, patlayacak bomba.
Patlayacak oğlum.
İnşallah.
Korktum ya, Reyna'yı şey sandım.
Nasıl?
Wow.
Wow.
Aa Reyna Emir'miş lan.
Oğlum bu ne değişiyor silah ya?
O zaman ben Bulldog'dan devam.
O zaman ben Vandal. Ben Vandal'mışım ya.
O zaman tamam.
Bu silah aynı ben.
Hadi B'ye gidelim.
<laughs> Hadi B'ye gidelim. Sen hiç gitmemişiz gibi.
İnternet gitti beyler.
Hadi mid gidelim.
Yok hadi B'ye gidin.
Hadi girek.
Buraya kuralım mı?
Hadi
Mid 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 mid.
Benim ping'e ne oldu?
bu, hadi buradan gidelim.
Mid gelmeyen EmirKarma'dır.
Geri geldim, geri geldim, geri geldim.
Oo ben ben B'yim o zaman. Ben Emir Karmayım zaten, sen salak mısın?
Hep, hepsi buradan gitti kanka,
<laughs>
<laughs> Sen salak mısın kanka?
gidemedim.
Hadi buradan mid.
Wow.
Bak kanka bu kadar basit ya.
Mid to B.
Mid to B zaten.
Var bir tane daha var.
Nerede var?
Nereden baksan bir üç.
Bak bu da öldü.
Os.
Bak bu da, burada bir tane adam var, bu da ölecek.
Emir küfür yakaladın mı?
Ay yakalayamadım. Ay. Oğlum bu... Sen ne yaptın orada
Frenleme frenleme.
Siz bomba kurunca
Asosya?
Rahat ol.
siz
Rahat ol.
Benim ace'imi niye
Geliyor
bomba kurunca
çaldın?
geliyor.
para alıyorsunuz.
Ekstra para geliyor. Gel kur kur.
Aldım o zaman.
Beyler silah çaldım nasıl?
Enayinin birinin ace çalındı, gördünüz mü?
Wow.
Fakir çalmasını bilmeli.
Emir.
Oğlum bak. <laughs> Eren
Saygılar.
Ya oğlum ama güzel
sen sen.
Saygılar.
söz ya.
Güzel söz güzel söz.
Emir.
Ne demiş atalarımız?
Kutsa beni kutsa beni kutsa beni kutsa beni.
Oha ne yapıyor ya?
Ben de kutsayım mı?
Nasıl? Kutsa beni kutsa beni kutsa beni de eğildim.
Ben de kızayım mı?
Kutluyorum.
Kutsa beni.
Kutsamıyormuş.
Bak ben de bomba alıyorum hadi.
Bana güveniyor musunuz? İzleyin.
Hiç.
Hayır.
Bana
Helal.
Nereden baksan üç.
güveniyor musun?
Hiç.
Hayır.
Bak.
Hayır.
Niye güvenmiyorsun?
Wow. Hiç.
Beraber kuralım seni.
Hayır.
Tamam.
Yani.
Hiç mi?
Hayır.
Hiç.
Hiç. Galiba base geliyor.
Red mi?
Galiba.
Neyse ölsene kanka.
Çüş.
Aa!
Bu ne ya dibimizde ya. <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Yok siz benim körlüğü görmediniz. Bir şey yok bir şey yok. Malsan alkışla alkışlayam alkışlayam.
Her el bir bo şey çalıyorum o.
Eğer malsan alkışla.
Kral al vandal konuşma.
Ya.
Alkışladım da ses gelmedi ya.
Eyvallah eyvallah. Ben de alkış. Bu ne ya, kömür vandal, al şunu.
Bak bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu
Kral ben de yerden aldım, alsana.
Tamam ver.
al, bunu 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 al.
Ver. Kömür vandal, kömür vandal at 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 kömür vandal. Kömür vandal oynayacağım ben, kömür vandal oynayacağım.
Asil Vandal var, al.
Asil vandal, asil vandal al.
Karşıdan çaldım e enayi Vandal'ı. Alın.
Asil vandal.
<laughs> Hadi gidelim buradan.
Aldım. <laughs>
Burası nereye gidiyor?
Mide.
Mide gidiyor.
Tamam.
Çok çabuk ikna oluyor ya.
Kimse yok.
Değil mi ya? Ben, ben inandım bu arada.
Kanka şey varmış, A varmış biliyor musun?
E.
Kanka en az bir tane mi?
Koş bıçakla, koş bıçakla.
Oo!
Koş, koş. O onu vuracak çünkü.
Canı az ya yok.
Ama hızlı kalkan çekik. <laughs> Allah
Hmm.
Eren öl ya.
seni kahretmesin ya.
<laughs> Öl ya. Oğlum nasıl ya?
Enayi yayını mı izleyeceğim Irmak? Bak.
Öl ya.
Bacım su. Düzgündür.
Bacım su.
Ben şey aldım. S S G.
Operatörü çektim.
S S C aldım.
Oğlum hile ya.
Neyle ya?
Evrimmiş ya.
Kim?
Öyle ya.
Ben A gidiyorum.
Oğlum elime bir anda şey geldi ya. Şu geldi. Ben bunu nasıl atayım? Attım.
Bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun?
Hayır, hayır.
Sana aniden çok güvendim, geldim
Eren bana güven.
Oğlum niye bitmiyor ya?
arkandayım.
Gel çabuk gel çabuk gel.
Ha aldım.
Koş çabuk gel çabuk. Hatta koş.
Tamam, e, Marshall'ım var. Zayt Sev, Zayt Sev'im var, geliyorum.
Hay olay koşmak.
Zayt Sev.
Sadece koş.
Tamam sadece koşacağım.
Zayt Sev.
Ha. Ölürsem fena değil.
Ama ama bana da bir şey oldu.
Bana bir şey oldu.
Göt felo.
Kuruyorum.
Aa,
Kurmuyorum.
Raze.
Kuruyorum. Kurmuyorum.
En az iki.
Kurmuyorum. Kurmuyorum.
En az iki değil mi bence de.
Kurdum.
öyle.
Kilimi sen niye çaldın benim?
Canım öyle istedi. Aha.
Lan ne orada galiba ya.
Mermi kalmadı. Mermi kalmadı.
Ee, yirmi.
Çok stres yaptım.
Yes.
Çok stres yaptım.
B yirmi.
<laughs>
B yirmi. Şaka yaptım sıfır.
Wow.
Mami aldım böyle hadi.
Mami aldın, duvarını kurdun.
Sağ arka.
Helal oğlum.
Helal be.
İşte benim oğlum.
Ben maaş yaptım sana.
<laughs>
Reklam yaptım. Yani.
O ne oynayışa baksana enayi deyince kızıyor mu?
Maaş yaptım.
Kızarım. Değilim enayi.
Ya Irmak sanki çok iyi oynuyor ya.
Irmak değil diyen M S bu seferki.
He. O zaman
O yücelik biliyor musun? Ona laf çıkmıyor.
Hello çok haklısın ya.
<laughs> Ona laf çıkmıyor.
Madem yücelik bak.
Kanka o bilerek satıyor. Ekolog bilerek satıyor. Kanka.
Neyse seni bulduğum yerde.
Mami sen daha ses bile açamıyorsun korkak.
Harbiden mami ya.
Daha senin profil fotoğrafını biliyor.
Didos atacak daha ya.
Kesin senden yakışıklıyımdır.
O da açamıyor ya, çaktım.
Kesin senden yakışıklıyımdır.
Didos script.
En az iki. Şaka yaptım.
<laughs> Nerede o iki? <laughs> Ben niye görmüyorum? Operatörle pikliyorum.
Şakaydı ya.
bizim takım niye full sniper?
Beyler Spike'ı unuttuk ya.
Komik oluyor.
Ay. Bize full sniper mıydı?
Kanka olay bu, sen yanlış biliyorsun. Ha olay bu kanka. Kursana kral.
Aynen. Sanırım küfür eyledi ya. Melisa ben bunu ya- rapor etmek istiyorum.
Oo, oo.
Ay. Bir, iki var orada.
Şu da mı kral?
Ha ha.
Yoru var.
Ha ha ha.
Bu nasıl öldü ya?
<laughs>
Kanka ne oldu? Ben şeye geldim. seksenlere geldim.
Sik.
Ben değil.
Burada. Burada.
Mami senin ahiretlik tostun mu ya?
Burada. Burada.
Burada.
Burada.
Orada, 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 orada.
Burada. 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 Burası. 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 Burası.
Parmağın C T L'den kaldıran nonne.
Burası. Ben oynayayım lan dur. Çekil ya.
Dur bir dakika, benim C T R L başladı.
Oğlum. Alo. <laughs> Pardon.
Kanka benim C T R L'de böyle oluyor da seni bozar mı?
Oğlum sen.
Yok C T L'de oynayacağız kral.
Tamam benim C T R L'de böyle oluyor kanka.
Oynayayım mı Melisa?
Aa geliyorlar. Onlar geliyor. <laughs> İki kişi geliyor.
Gelsin. Koydum eğime.
Vursana. Beraber kuralım gel.
Kuruyorum bekle, yavaş ilerliyorum.
Vuramadım.
Tamam kardeşim.
Bayağı koydun ha iyi mi?
Şş, sıkıntı yok, koydum.
Şuradan geldi ya.
Geçti. Geçmedi. Duvarla geçiyor.
Nerede?
Geçti kanka.
Şurada bir yerde.
Parmağımı çektim yanlışlıkla. Hayat çok zor.
Hop, ağzına attım bombayı.
Ah kör oldum. Bana ne oldu ya? Neredeyim ben?
Bela imdat.
Neyim dat?
Ayımda ulan. Orada mı?
C T L ile oynamak çok zor.
Neredesin ya?
Evet gerçekten zormuş.
Heh, heh,
Ne yaptım ya?
heh, heh. Adamı roket
Hazırım.
Neredesin lan?
atıyor.
Neredesin lan? Ananı sikeyim.
<laughs>
Ama
Aile geliyorum aile.
Oturmuş izliyordum kanka bu şekilde.
ya ben pustum lan. Ben pustum lan. Ben pustum lan.
Ah be.
Ölecek Emir bu arada bak. Kafasına bir tane yiyecek.
Fenasal buraya.
<laughs> Dans ediyordum ben.
Of of of.
Mesa, asosyal. <laughs> Kesene bereket canım. Ne oldu? Küfür ettiğin için ödeme mi bu yoksa gönülden mi geldi?
Oo, abone geldi. Abone geldi. Maaşını bunu harcadım beni.
Maaşı bunu harcadım ne demek ya?
Maaş vermiyor musun?
Bak Silemir diyor. Ne? Nasıl?
Vermiyor musun maaş?
Yok o daha değil, daha değil. Büyüyelim onu çözeceğiz.
Ya bir de veriyor.
Daha biz nasıl?
Hatta sen zam yapmadın ben istifa ettim ha.
Ha ben buna zam yapmadım diye bu bir yıl ortadan kayboldu.
Yo. Şey internetim gitti ya.
Öyle değil miydi o hikaye?
İnternetim gitti biliyor musun?
İnternetin fişini çekmiş.
Burada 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 şey, şey.
Miday.
Oğlum bak çok iyi küfürü yasaklamışlar ya.
Kanka bir şey birisi birisi bizden adamın şeye sıktı. Bana bir şey oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Emir kilimi çalma.
Bak.
O benim.
Şu an bakamıyorum Mesa. Dur. Mesa galiba şeyleri diyor şu an, küfürleri.
Bu ne? Arkadan geldi ya kanku manku kanku canku.
Her yer geldi kanka. Saydı arkası her yer.
Eren.
Nereden geldi ha?
Arka diyorum da kanku manku kanku canku.
Ey Emir Sabun Mami diyor kanka.
Yok yok aldık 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 aldık.
<laughs> Mesa eşeksin.
Aldık. Çözemedi bu arada, çözemedi çözemedi.
İşte efendim.
Yanlış tuşa bastı, yanlış tuşa bastı, yanlış
Hiç çözemez, hiç çözemez.
Nasıl çözemedi? Nasıl çözemiyor kanka?
tuşa bastı, yanlış tuşa bastı, yanlış tuşa bastı, yanlış tuşa bastı.
Çözemiyor işte.
Sanırım sekteydi.
Ben pedo pedo'yu çok seviyorum da bir tık sesini yüksek mi yapmışım sanki? Ben oyunu falan da duymuyorum hiç.
Nasıl?
<laughs>
Nedir o kim ya?
Nedir kim ya?
Pedo pedo abonelik şarkısı benim. Sen I B A N almayacaksın yani
Ha. Ben hiç abone
Yok yanlış.
kankamla.
olmadığım için bilmiyorum.
Ha I B A N at- he öyle mi yapıyorduk biz ya?
Yok yanlış anladım.
Ben böyle mi ödeyeceğim sadece? He?
Oo mami.
Kral o bir önceki son elmiş, niye söylemediniz bana?
Ha son eldi kanka önceki el.
Ne alaka ya?
Ha benim on k para vardı.
Önce gel sonra elde bu kanka.
Benim de o kadar da.
on K zaten para ki sekiz K var.
He tamam.
Ya tamam o zaman diyor ya kanka asosyalim ya.
<laughs>
Ben A'dayım.
Mesela sen gece valo oynayacaksın.
Gece dedi ona.
Oynamıyorum.
Gece de yo ciddi gece.
Bir şey diyeceğim, ben şunun üzerine çıkabiliyor mu? Surf yaparak.
Neyin üstüne çıkabiliyor musun?
Çıkamıyormuş.
Çıkamıyorum kral.
Ben surf yaparak çıkmak istiyordum.
Çıkamıyor.
Ben niye kayıyorum ya?
Sen niye kayıyorsun ya bura?
Ben ne muyum? Hayda.
Sen ne? Ee, aynen değil mi? Gel. Koş, bunlar kesin buraya girecek.
A var. Oo oo.
Nereden
Birini öldürdüm.
Bak.
baksan üç dört beş tane var herhalde burada.
Kafi.
A.
İso var solda.
Şey var.
Ya vuramadım kanka.
Bir de varmış.
Tüh!
Mesela teşekkür ederim canım da. Bir anda çalıyor ya kanka. Ses kasma falan bende sıfır oluyor biliyor musun? <laughs> O oyuna bakmıyorum, dans ediyorum.
Bir de abone olmasanız da ya adam odaklanamıyor.
Bir şey diyeceğim. Ben bu flash'ı...
Ben oyun başlayınca atmak çok eğlenceliymiş <laughs> diyorum. Bu böyle bir şey değil ya.
Kanka ben bir şey diyeceğim. Ben bu flash'ı niye düz atamıyorum? Niye falsolu gidiyor?
Düz gitmiyor kanka. O mutlaka sağ veya sol gitme.
Kırık mı benim kollar?
Selami Regze bak Eren.
Efendim.
Benim kolum kırık herhalde.
Ne oldu?
Bilerek atıyorum zaten, mal mı? Kral. Eğlence buldu kendine kanka.
Wow.
Abonelik atıp beni trollüyor. Vuramıyorum diye. Dans ediyorum otomatikmen.
Bana da at, bana da atsana, bu ay ödemeyeyim kanka.
<laughs> Bu nasıl? Eko sen kaçamam.
Tüh.
<laughs> Vurayım mı?
Vallahi çok üzüldüm ama.
Kill alayım, kill kill ben. Eren kill alayım. No ne mi? Mami.
O camper camper.
Çok bozdu EmirKarma ya.
Of ya nasıl yok ya?
Sanırım A yoklar ya. Arkaya gelebilir mi? Yok.
B.
Nerede oğlum Spy? He.
Sanırım B'ye gidiyorlar.
B gidebilir mi? Yo, B'de bir şey yok.
E mi gidiyorlar? Oranın ne ya?
E, A da boş.
B de boş.
Oo beş mutele.
Sağda <laughs> var şu an gıcında bir şey var.
Base'deler oğlum bunlar. Ne yapıyorlar oğlum? Grup yapıyorlar.
Ya.
Wow.
Aa, şey yirmi iki. <laughs> Kafi.
Emir benim mutelesene chatten.
Yok muhtemelen.
Yok.
Mutele mutele chatten.
Yok yok.
Yok kanka.
Kanka bana bir şey yapıyor bu.
Yazma chat'e bir şey.
Ne olur mutele.
Hayat çok işte ya.
Kanka adamın pipisine pipisine sıktım, öldürdüm.
Mes o ne demek ya? Ama de Beycin saklayamazsın ya.
Pipişkoya vurdum yorumlu.
Utanamazsın kanka. Gözde aleykümselam, hoş geldin.
Allah bu kim? <laughs>
Ne yapıyorsun, nasıl sosyal?
Çok.
Çok zor ya.
Attın ya bana bu link. Atmış. Of.
Evrendeki en iyi tost ne yapıyorsun? Dünya ha Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun bu arada.
Emir eee Emir Kerma arkandayım kanka.
Çitteki hanımcıklarım efendim.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun Emir.
Emir Kerma arkandayım.
Nasıl? Niye?
Ne oldu, bir lafın mı var kanka kadınlara?
Arkandayım kanka.
Kral, aleykümselam anne gitsin, hoş geldin.
Bu bir şey diyeceğim. Gay ayı ne zamandı?
<laughs> Kral.
<laughs>
<laughs> O ne demek ya?
Var mı ya öyle bir ay?
Onların ayı mı varmış?
He, Emir'in ayı. He, onlar kendi ay kapatmışlar.
<laughs> Ay mı kapamış?
He, İnsanlar hepsi gün kapıyor, onlar ay kapamış.
<laughs> Benim doğum günü ayım gibi mi kanka?
Ay komple bir ay.
Senin haftan gibi.
Yok, ben onu aya çıkardım sonra.
Ay yukarıda ya.
<laughs> Ay ne lan?
Ah.
Oğlum orası neresi ya?
Kanka bu I S O bana çok vuruyor ya.
Ay.
Kaç tane kız var ya ama benim chatte üç kız var ya şu an.
Emir'i de sayarsan üç buçuk.
Bir de Emir var. Dört.
Nasıl?
Mesela Enti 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 enti.
Oo, Fero demek ki senin burnun kemerli.
Demek ki neymiş?
Sen ben Gözde Irmak Emir mi?
Doğru. Doğru.
Melisa soru işareti Emir ile beş mi? Chat.
yüz yirmi.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Sana trial attı.
Ne oluyor lan? Adamın üstüne atlıyorlar sürekli.
Kim lan bu? Ona vurdun lan.
Hadi Mami alırsın.
Felo Kick chat'ine bir şey yazsana.
Al-
Kapatsana oraya duvarla.
Onu oyna, onunla oynama kral.
Felo.
Ha.
Oy helal sana.
Ne yapıyorsun?
E sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika şarkı çok fazla.
Şarkı mı çok fazla şarkı mı dinliyorsun? Mami doldu altı diyor.
Tamam bunny yap.
Kanka siz hasta mısınız? Kanka bu Mareşal bilmem ne.
Eren Karayan A P veririz mi?
Mesela sen şeylere bakıyorsun değil mi? Bütün şeyler var bunda, permler.
Felo.
Ha.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
E Melisa ne?
Ben deyim. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> İşte her şeyden var.
İyi ben ben sen iyi sen ben sen.
Ortaya karışık. İyi ben sen kim?
Evet.
Onlar biz siz şu. Ben tüten gidiyorum.
I hate English verbs.
Tetiğim hassas falan diyor bu.
Nasıl? Tutup burada değil ya. Tutup şey e, sanırım Emir fanı değil mi ya? Melisa kesinlikle benim fanım ya.
Tutup da bozdu ya. Tutup da bozdu ya.
Tutup bugün iftarda ya.
Kanka ben yanlışlıkla ateş ettim. Galiba yerimi biliyorlar. Fanboyum nerede benim?
İftarda kanka.
Of.
Ya kral.
B boş.
Ben <laughs> İso'dan nefret ettim kanka.
Harbi
Beyler B boş.
Base'de adamlar.
ben de ya bu Neon gelmemiş miydi?
Ah!
Adamlar base'de kanka.
Ben biraz kendimi şey yapıyorum ya.
Of taradım.
İyileşmeye ihtiyacım var.
Oy.
İson can az.
Fero tam seni izletiyordum.
E, Ace istiyorum, Ace istiyorum, Ace.
İyisin iyisin. Koş. Koş Ace'ine koş.
Oğlum arkadaymış eleman.
Koş.
Evet.
Koş. Koş.
Öl artık ya.
Sonuncuyu bul. Vurun lan vurun.
Info.
Sonuncuyu vurun.
Galiba spike yerleştirildi ya.
Galiba.
Sanırım site'da.
E bu Neon ölmüş.
Sen şey bitmiş.
Ha ha. Can az can az.
Ya o ultim niye bitiyor ya?
Can az can az. Eren ne yapıyorsun?
Aa, abone atamıyor mu? Ne oldu? Kapattın mı mı? Yo. Emir beş dolar alsan abone olayım. Gözde bu böyle bir şey değil ya. Kız niye böyle oldu ya? Atamıyorum, bozuldu. <laughs> Yes be diyor ya Nogis'te.
Yavaşladı.
Kanka sen ne yapıyorsun Eren?
Bu Eren ne yapıyor ya?
Ya değil mi? Onu izliyordum ben de, bir dönüyor yerde.
Ben gardiyan alacağım galiba. Bu da silip Bulldog
Ya
Hop çok
alacağım.
her round atacaktım mı?
yapıyordum ya.
Ne oldu, yapamadım mı? <laughs> Oyuna odaklanıyorum. Kazanacağım. Yok. Hello. yirmi beş kill ne asosyal?
Bir de benim kili kes anlarsın ya.
Koymuş ha.
Sanırım gerçekten Emir mi? Emir fanı mı? Gözde sen değil misin yoksa? Sen Emir fanı değil misin Gözde?
Aramızda bir kill var. Ben nasıl kill almışım oğlum ya?
Allah da beni kahretmesin. Çık. Çık.
Nerede?
Nasıl kalmadı?
Nerede? Ha.
Çıkamadım kanka ama iki
Var.
Ağla.
vurdum. yüz on üç.
Çok var.
Dal dal kimse yok.
Beni plat yapar mıyız mı?
Öyle mi?
Mami yapmayız ya. Ben kendim bile plata kasmıyorum şu oyunda.
Ah hani yoktu kimse?
Varmış.
O ne? Anne gez konuşma.
Oğlum eğilerek sıkılmıyor ya.
Chat'i okuyordum.
Onu, onu bir söylesenize.
Chat'i okuyordum. Ben chat'i okurken oyuna odaklanmıyorum ya. Benim böyle oluyor biliyor musunuz?
Mami kesinlikle hepsinin canı az.
Solunda.
Net bilgi.
Önünde.
Chat'i başkası okusun ya.
Mami bir vurdun beni kaldırdın.
Mami okusana chat'i. Mami.
Ben oradayım oradayım.
Yok kapamam kanka.
Mami. Mami.
Kaldır beni. Tam önündeyim tüpte. Koş.
Chat'i oku.
Koş kaldır beni. Hadi oğlum yaparsın. Hayat çok güzel ya.
Görevin daha bitmedi.
Görevim daha bitmedi. Bu kim?
Koysana beni oraya.
Orada orada direkt çık sorun
Bu kim?
Mami chat'i okusana.
okusana.
Öyle.
Sana ne oldu ya? Sindirildin. Seni yiyorlar tutup galiba karşıdaki.
Helal. Helal.
Çok iyi ya. Poşet eleman. Nasıl? Oğlum bak.
Helal. Helal.
Mami şizofren play yapıyor diyen var. Efendim can.
Şimdi bu son el mi bizim almamız gereken?
Helal.
Evet. Evet.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Gara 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 gara.
Troll geçeyim mi?
<laughs> Kulağım ya.
Troll geçeyim. Trollüm zaten doğru.
Nasıl?
Ee, bir, karşıda al alan bir Yoru Rap takım sabote.
Doğru info.
Reyna rap hile mi?
Kim geldi ya?
Nasıl?
He.
Ee,
Mesela hoş geldin asosyalem.
one Rap
Dans ediyor ya Pedro Pedro.
abi.
Pedro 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 Pedro. Aa benmişim Ekolog.
Kanka Phoenix Rap bir şey yazacaktım.
Kanka atamıyorum mu?
Yazacağım bir şey unuttum da.
<laughs> Sen ben azıcık chat'e bakmıyorum sonra oynayamıyorum biliyor musun?
En az bir kez bir güçle on beş tane burada.
Ya Emir bizi nereye getirdin ya?
Ben hiçbir yere getirmedim size kanka.
Kanka beni bir yere aldı.
Oo! Çok korktum.
Spike'ı alın.
Çok iyi oynadım be. <laughs> Çok eğlendim ya. Adamlar maldı ama onunla alakalı. İyisin Anne Guess.